Merhaba arkadaşlar, gidiyoruz ikinci kedimi alalım. Haydi adı olacak, değil mi baba?
Kızımın hediyesini gidiyoruz alalım şimdi.
Weihnachts hediyesi.
Nerede kutusunu da aldık onun.
Ay çok heyecanlıyım.
Sonra aldıktan sonra yine görüşürüz.
Hadi muah.
Ciao.
Ciao. Bak ne yaptırıyor bana.
Kızımı aldık katı.
Merhaba. Baba dur alayım onu.
Yavaşçık yavaşçık babam. Yavaşçık.
Alabilirsen.
Yavaşçık.
<laughs>
Göster bakalım onu şimdi.
Bakın şu tatlılığa.
Katı. Ne adı baba? Götüsünden.
Bakın şu tatlılığa. Aferin. Ay, bakın saçlarım.
İnşallah babam. Bravo kızıma.
Ay çok tatlı. <laughs> Evet çok.
Tatlı mıdır? İyi babam. Haydi.
Haydi ciao.
Haydi. Kızımın kedisi geldi.
Başladı başla. Aa! Anne aç kapıyı, geldi kedi. Geldi annem. Yok.
Prensesler geldi.
Hayır, bütün prenses erkek.
Aa, erkecik midir? Şimdi adısı ne oluyor?
Tarçın.
Tarçın. Ana, hoş geldin güzelim.
Kapa kapandı.
Hoş geldin yakışıklı Tarçın. Cama çık anne, dur.
Kapa.
Yok bir şey, yok bir şey. Korkma, ufak ufak fırlasın oraya.
Ufak mıdır da?
Ha, çok.
Aa, da göreyim onu.
Anne biliyor musun, çok uyudu kucağımda.
Gel. Hoş geldin yakışıklı. Ay gel.
Çay.
Gel. Gel güzelim.
Dur dur şimdi bakıyorum.
Gel yakışıklı.
Gelecek gelecek.
Gel. Hoş geldin evime.
Şimdi arıyor ablacığım.
Dur dur baba, elleme.
Gel. Gel hadi Tarçın. Hadi. Şimdi korku ver ona anne yemek.
Aç mıdır?
Katı. Tarçın.
Tarçın. <laughs> Gitti hemen odaya.
Ay ne güzel maşallah. Ay anam var.
Bıraktı, bırak şimdi de.
Bırak şunu.
Merhaba arkadaşlar, bakın şu tatlılar. Bakın.
Bana konuş güzel.
Bakın Tarçın. Tarçın yakışıklı. Şimdi istiyor bir şey sorayım ona. Merhaba arkadaşlar.
Bu tahta bekliyor.
Ne güzeldir ama.